Merhabalar sevgili arkadaşlar, Sevilay'a Özel Mutfağıma hoş geldiniz. Her zamanki dileklerimle başlamak istiyorum yine. Her şeyin gönlünüzce olacağı, sağlık, mutluluk, huzur dolu güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Ee, bizim evdekiler maalesef etli sevmiyorlar nohut ve kuruyu. Onun için ben bu sefer nohutumda sucuk kullandım. Çok beğendiler, çok da severek yediler. Umarım siz de beğenirsiniz. Dilerseniz hep birlikte mutfağa geçelim ve yapımına başlayalım. Tencereme bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Üzerine şöyle iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdirdim. Hemen üzerine şöyle bir diş sarımsağı ufak ufak doğradım. Önce onu kavuracağım. Sarımsağı kavurduğum zaman kokusu ve lezzeti çok daha güzel geçiyor yemeğimize. Biraz kavurduktan sonra üzerine orta boy doğradığım iri iri soğanları ilave ediyorum. Yumuşayıncaya kadar bunları da çevireceğim. Yeterince olmuş. Üzerine bir adet e, ben yağ biberi vardı. Sivri biber de olur. Yeşil yağ biberini doğradım. Onu ilave ettim. Ve bir adet de kırmızı yağ biberini koyup şöyle bir çevireceğim. Biraz yumuşasınlar. Daha sonra üzerine sucuklarımı ince ince dilim dilim doğradım. Onları ilave ediyorum. Biraz kavuracağım. Bir adet domates doğrayabilirsiniz. Benim kavanozda sonbahardan hazırladığım domatesim vardı. Onu ilave ettim iki kaşık kadar. Bunları da güzel bir çeviriyorum. Bir yemek kaşığı salça ve bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber katıyorum. Çok güzel renk veriyor. Hepsini harmanlıyorum. Salçamı ezilene kadar karıştıracağım her yerine geçsin diye. Ve e, haşlanmış nohut iki su bardağı kadar ilave edeceğim. Ben böyle pratik şeyleri çok severim. Buzdolabında e, muhafaza ediyorum haşlayıp. İhtiyacım olduğunda da yarım saat önceden çıkarıp çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu şekilde güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ee, üzerine sıcak su döküyorum. Ee, ne kadar dökeyim ben ölçmedim ama nohutun üzerini kapatacak kadar su koydum. Öyle diyeyim. Güzel bir şekilde koyup kaynamaya bırakacağım şimdi. Orta ateşte bir on dakika kadar kaynasın. Evet, fokur fokur kaynıyor. Gayet güzel olmuş. Artık ocaktan almadan bir beş dakika önce e, tuzunu ve baharatını ilave ediyorum.
Şöyle bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da kuru nane ilave edeceğim. Bunları da güzel bir şekilde karıştırıyorum. beş dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakabilirim artık. Şöyle bir kontrol edeyim. Altını kapadım çünkü. Hepsi gayet güzel pişmiş, yumuşamış, mis gibi de kokuyor. Artık biraz dinlendirip sonra servise hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, servis tabağıma aldım bile. Çok güzel oldu, mis gibi de kokuyor, buharı üstünde. Yanında güzel bir pirinç pilavı, cacık veya turşuyla harika bir sunum yapabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ee, şöyle içini de göstermek istiyorum. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, yanındaki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Her yeni paylaşımımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Ee, benimle paylaşırsanız kanalımın büyümesine katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.